Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi Ayvalık'tan çıktım. Burada birkaç gün kaldım, güzel oldu, kafa dinledim. Denize giremedik tabii, mevsimi değil ama olsun. Hava yirmi bir yirmi iki derece. Çok güzel ya, yaz havası gibi. Şimdi İzmir'e gidiyorum. Evet, Ayvalık İzmir yolunda beraber seyahat edelim, sohbet edelim. Evet, bakalım bizi neler bekliyor, neler yaşayacağız yollarda. Hayırlısıyla. Burası Ayvalık çevre yoluna giden yol. Bu Çamlık, Sefa Çamlık tarafları. Aynen Sefa Çamlık. Sağ tarafımız mezarlık. Şu güzel manzaraya bakın arkadaşlar. Of of of, ne kadar güzel değil mi? Bakın yeşil, yeşillik tepeler. Yeşiltepe. Tamam, buranın ismini Yeşiltepe koydum. Evet, kavşağa da geldik. <coughs> Biz ne yapıyoruz buradan? Sağ yapıyoruz. Dikili İzmir. Öf, üç dakika sürdü kırmızı ya. Ne uzun sürüyor öyle. Üf. yirmi saniye yeşil, üç dakika kırmızı. Evet, İzmir'e yüz kırk sekiz kilometre var. Dikili'ye otuz sekiz kilometre var. Buradan Azem abime selamlar olsun. Azem abi. İzmir Dikilili Azem abi. Senin memleketine doğru gidiyorum. Bak otuz sekiz kilometre. Ha, Dikili'ye girer miyim, girmez miyim? Zannetmiyorum ama şu an tam bir şey diyemem. Onu otuz sekiz kilometre sonra karar vereceğim. Ama zannetmiyorum, geç de kaldım. Saat on iki şu an, tam on iki. Ee, İzmir'de geç kaldım. İzmir'de bekliyorlar beni. Sabahtan beri üç kere aradılar. Orhan ne ettin, yola çıktın mı, ne zaman geliyorsun gibi sorular. Acelem yok gerçi ama fazla da zaman zaman kaybetmek istemiyorum. Öyle işte. Boğacağız.
Evet arkadaşlar, burası Dikili Kavşağı. Ben gördüğünüz geçtim, girmeyeceğim. Bu sefer değil. Bakayım dönüşte zaman fırsat bulursam bir Dikili'yi de görmek istiyorum. Yıllar önce, on sene oldu gibi geliyor bana. Ailemle, çocuklarla beraber bir geldiydik. Şöyle arabayla bir içine girip çıktıydım. Yani hiç gelmemiş, görmemişim, görmemişim gibi bir şey. Ee, çok da merak ediyorum. Bakalım nasip olursa dediğim gibi dönüşte, bu sene olmazsa gelecek sene gelip güzel bir Dikili'yi gezerim. Bakarsın Azem abi de burada olur. Azem abiyle görüşürüz. Bir çay kahve içeriz. Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır derler. Artık hayırlısı. Ama güzel tabii Dikili'nin, hatta dün Ayvalık'ta ee, neydi o? Armutçuk pazarı var. Aynen. Armutçuk pazarı. Orada amcamla beraber gidip biraz alışveriş yaptık. Sebze, meyve ihtiyaçları var. İhtiyaçları olan şeyleri aldık. Gözüme çarptı. Baktım dikili domates, dikili çilek. Bilmiyordum. Sanırım Dikili'de çilek meşhur. Azem abi sen bir yaz bakalım yorumlarda. Çilek sizin Dikili'de meşhur mu? Ben bilmiyordum. İşte dün gördüm. Çok da güzeldi yani. Beğendim çileğin tadını. Böyle büyüğü, e, iri iri, iri iri çilekler var. Yani çok güzel diyebiliriz. <laughs> Evet arkadaşlar, İzmir yolculuğum devam ediyor. Cümlemize iyi yolculuklar dileyeyim. Arkadaşlar, İzmir yolculuğumuz devam ediyor da ben buradan otobandan gitmeye karar verdim. Bu bölünmüş yol bayağı uzun sürüyor ya. En iyisi otoyol, boş ver. Bayağı keskin bir virajmış. En iyisi otoyoldan daha çabuk. Üf, E beşten uğraşmayalım. Abi lamba gelir, yaya geçidi gelir. Traktör geliyor, önüne traktör atlıyor. Yani elliye kadar düştüğümüz oluyor. elliye kadar düştüğümüz oluyor. Uzun süre hiç uğraşmak istemiyorum. Böyle daha iyi. Menemen, Aliağa, İzmir.
Ya da doksana düştü. H G S mi var burada? İyi. Şimdilik kaçak geçeceğiz ama sıkıntı yok. Ben sonradan ödüyorum ona. H G S. H G S'ye bir girelim. Nakit. Tamam. Biz nakitten gidelim. Nakit ödeyeceğim için. Sonra sıkıntı tinle yaşamayalım. Bilet almam gerekiyor mu? Bakacağız. Bilet alınız diyor. Ay. Heh. Biletimi aldım. Çıkışta nakite gidiniz. Gideriz arkadaş. Kaçmadık ya. Kaçmıyoruz. Buna bir sağdan kickdown gider değil mi? Buna bir Kuzey Ege Otoyolu. Bak yaklaşık seksen kilometre var İzmir'e. Bilmiyorum, yarım saat mi sürer? kırk dakika mı sürer? Aygaz. Güzel. Benzin istasyonu geliyorsa çok iyi oldu. Ben zaten bunu bekliyordum. Arkadaşlar ben Sıla yolunda O M V, Türkiye'de Opet'ciyim. Heh. Deminden beri e, bölünmüş yolda e, çok benzin istasyonu geldi. İsimlerini vermeyeyim. Hiçbirinde durmadım, Opet ekledim. Opet sonra Shell benim tercihlerim. Hatta geçenlerde bunu da sorduydum kanalımda. Anket yaptıydım. Onunla ilgili de videolar yapacağım zaten. Geliyor. Evet, ben şurada bir, bir iki ihtiyacım var. Onları karşılayayım arkadaşlar. Sıla yolu gibi aynı ya. <laughs> Sanki yine Sıla yolundayım ha. Yok aman aman. Şimdilik Türkiye'deyiz. Gurbet yolu nasıl önümüzde? Bizi bekliyor gurbet yolu. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok ona şimdilik. Ben şuraya bir park edeyim. Arkadaşlar. Kamerayı açayım da şu önde bir şey var. Oraya bindirmeyelim tamponu. Kamerada çok güzel görebiliyorum. Tamamdır. Onu da göstereyim sizlere, merak edenleriniz olur. Şurada gördünüz mü? Sarı bir şey var, gördün mü? Bariyer. Oraya vurmamak için kamerayı açtım. Tamamdır. Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz.
Burada ihtiyaçlarımı karşıladım. Şimdi İzmir'e doğru devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu Sıla yolu değil. Burası Türkiye. Buranın çıkışı nerede? Heh, çıkış yazıyor burada.
Nach zweihundert Metern links halten und weiter Richtung O dreiunddreißig. Links halten.
Arkadaşlar şu Arkadaşlar şu parkın
Nach fünfhundert Metern auf O dreiunddreißig fahren.
şu parkın güzelliğine, genişliğine bakın ya. Hangi ülkede var böyle? Çok güzel yapılmış. Oh. Bir yeşilliği eksik. Birkaç tane de ağaç olsaydı ne güzel olurdu değil mi? Hadi bakalım. Burada ödeme yapacağım. Önce şuraya durmam lazım. Para cebimde. Orada alamam şimdi. Sıkıntı yaşarım ha. Şurada bir cebimden paramı çıkartayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Aşağı inmem gerekli. Para cepte. Heh. Ay, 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 ay. Evet bakalım. Bu arabanın arkasında o fren lambası mı yanıp sönüyor? Bakalım ne tutacak. Öndeki araçlarda yirmi yedi lira yazıyor ama hayırlısıyla artık. yirmi yedi lira. Umarım öyledir. Bekliyoruz. Kart ödeme yapıyor, uzun sürüyor. Neden anlamadım. Temassız yok mu ya? Mübarek sanki. Merhaba. Mübarek sanki Lamborghini. Sese bak.
Nakit mi olacak?
Nakit. Şöyle yapalım. yüz beş elli beş elli. Geldiğimiz yol yirmi kilometre yapmış.
elli kuruş çıkmaz mı bozuk?
Maalesef.
O zaman şu beş lirayı vereyim ben.
Tamam. <coughs> Teşekkürler.
Oo, ben vereyim onlara.
Düştü hepsi. Ben alırım, durun durun. Neyse tamamdır, iyi günler. Ne kadar acemiler ya. Nasıl ya? Ya abi. İşte Türkiye'nin sıkıntısı abi, eğitimsizlik. Ya bir işi yapıyorsan önce eğitimini alman lazım. Eğitimini görmen lazım. Neyse. Para veriyor elime ya, böyle çekine çekine korka korka eldiven de takmışlar, beyaz eldiven. Hadi tamam okey. Ya parayı doğru dürüst ver.
Nach achthundert Metern links halten und auf O minus dreiunddreißig bleiben.
Bütün bozuk para yere düştü. Dört elli mi? Beş elli. Ben de indim aldım. iki lirasını buldum. Arkadaş bu nedir ya?
Links halten und auf O minus dreiunddreißig bleiben.
Ya doğru dürüst verin şu parayı insanlara ya. Yani bahşiş mi atmam lazım bunlara? üç dört lira beş lira bağış mı bırakayım? Hani böyle bir dünya var mı? H G S'de kim üç dört lira beş lira hediye ediyor? Hani böyle bir durum yok. Ben gittiğim her yere bahşiş bıraksam, bak gittiğim her yere, ha bahşiş bırakılacak yer vardır, bırakılmayacak yer vardır. Bırakılacak yerlerden şu an konuşmuyorum. Onlara zaten bahşiş, bahşiş atıyorum. Bahşiş verilmeyecek yerlerden konuşuyoruz. Gittiğim her yere bağış bıraksam ben bir hafta sonra parayı tüketir Almanya'ya geri dönmem gerekir. E doğru, doğruya doğru arkadaşlar. Açık konuşmak gerekiyor. Para veriyor, parayı düşüyor. Ya doğru dürüst ver. O da önce bozuk parayı verirsin. Buyurun beyefendi. Sonra kağıt parayı verirsin. Haydi çüz arkadaşlar, çüz.
Nach sechshundert Metern, bei Ausfahrt siebzehn Atakent Richtung Mavişehir, Bostanlı fahren.
Arkadaşlar ne zaman video çekmeye başlasam navigasyon konuşuyor. Ya abi böyle bir şans olamaz ha. İzmir'e geldik. Arkadaşlar ben Bostanlı tarafına gidiyorum. Karşıyaka Bostanlı.
Die Ausfahrt siebzehn Atakent nehmen, dann weiter auf Mavişehir Bostanlı Karşıyaka Zekisi K siebzehn.
<laughs> Bilmiyorum size navigasyonun konuşması e, intikal ediyor mu?
Weiter auf Mavişehir Bostanlı Karşıyaka sekiz K siebzehn, dann den rechten Fahrstreifen benutzen, um die Auffahrt Richtung Mavişehir zu nehmen.
Türkçe nasıl konuşuyor duyuyorsunuz değil mi? Onu demek istiyordum. Nasıl size intikal ediyor?
Den rechten Fahrstreifen benutzen, um die Auffahrt Richtung Mavişehir zu nehmen, dann auf K A Dodayev Bulvari fahren.
Mavişehir Bulvarı fahren. Neyse arkadaşlar geldik işte İzmir'e. Ben işte Karşıyaka Bostanlı'da olacağım bir üç beş gün. Eş, dost, akraba, hısım ne varsa bir göreyim. Tabii ki arkadaşlar İzmir'de de çekimler yapacağım. Gezeceğim bol bol.
Dem Straßenverlauf von K A Dodayev Bulvari noch zwei Kilometer folgen.
Ha, Mavişehir aynen. Şurada bir A V M var. Orada bir akrabamın kızı çalışıyor. Ben aslında oraya bir gidebilirim ha. Onu da göreyim. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi İzmir'de gezeceğim. Videolar gelecek. Görüşürüz. Kendinize çok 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 rındık davranın. Seviliyorsunuz. Hadi bilin.